Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Bakırköy ilçesinde yapıyoruz. Seçmenlerimize Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Şu an cezaevinde olduğu geliyor herhalde aklıma. Çok bir şey gelmiyor aklıma açıkçası. Şu an cezaevine alındı. Kaç yıl? 20 yıl ve üzeri yıl.
42 yıl yedi.
42 yıl ve üzeri ceza yedi. İşte keşke bizim ülkemizde bu tarz şeyler olmasa da insanlar bu anlamda cezaevlerine girmese. Yapacak bir şey yok maalesef.
Eyvallah. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Ya Selahattin DEMİRTAŞ inandığım, bildiğim kadarıyla terörü destekleyen unsurlardan biriydi. Cezasının ne olduğunu ne olmadığını bilemem. Onun
42 yıl aldı. Yerel mahkemede, daha üst mahkeme süreci devam ediyor.
Yani 1000 yılla yargılananlar da oluyor, 2000 yılla yargılananlar da oluyor. İki sene sonra herkes çıkıyor. Bu ülkede ben ne yatıyor muhtemelen.
Edirne'de sizin
Bu ülkede ben şeyin olduğuna inanmıyorum.
Başka bir şey gelmiyor. Terör mü geliyor?
Terör geliyor tabii, ne gelecek?
Eyvallah. Teşekkür
Yoksa biz de Türk milliyetçiliği yaparız. Yani illa Kürt milliyetçisi olmak zorunda değil bu insanlar.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Yani. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
HDP'nin eş genel başkanı.
Eski.
Eski.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Tutuklu bir siyasetçi.
Tutuklu bir siyasetçi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
HDP.
HDP. DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
HDP.
HDP. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Elazığ Palulu'dur. HDP'nin eski genel başkanıdır.
Eş genel
Eş genel başkanıdır. Herhalde Figen Yüksekdağ olsa gerekir. İkisi de şu an içeride. Başına iş gelmiştir. 42 sene ceza yemiş. Televizyonlardan öğreniyoruz.
Yerel mahkemede evet.
Evet, Cumhurbaşkanı affederse çıkar. Yoksa içeride yatmaya devam eder.
Yok, daha genel yerel mahkeme sonuçlandı. Daha öbür üstler sonuçlanmadı. Belki anayasa ve üst mahkeme reddeder. Bu 42 yılı. Daha bu yerel mahkemenin kararı.
Tamam ama yani adam hala içeride, içeride kalacağı belli. Daha tutup da ne olacağı da belli değil.
Hak etti mi etmedi mi sizce 42 yılı?
Şimdi de, onun davasını sayfa sayfa izlesek edip etmediğini söyleriz. Haliyle televizyonlardan, ekranlardan izlediğimiz kadarıyla bir taraf haksız diyor, bir taraf haklı diyor. Bakıyoruz ki anlaşılacak bir hal yok. Onun için bundan sonrasını izleyeceğiz.
Evet. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor? Duydunuz mu bu ismi daha önce?
Haksız yere yatıyor bence.
Haksız yere.
Evet.
Peki efendim, Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin DEMİRTAŞ barış, adalet, hukuk demek. Ben direktmen tüm halka, millete sesleniyorum.
Zaman kaybetmeden bu kadar hayat pahalılığın, enflasyonun gitti. İstanbul'da sırf enflasyon %300, %500. Tamam mı? Bu kadar ateş pahasının, zulümün, işsizliğin, emekliliğin 10 milyon olmasını.
Hükümete 75 yeterli değil.
Yani şu anda yer yerinden oynaması lazım. Sokaklar, meydanlar insanların naralarıyla bağırmaları lazım. Hükümet istifa diye.
Her hafta bir miting.
Bu kadar. Başka bir şey demiyorum ben.
Teşekkür ederim saygılar efendim.
Tamam kardeşim.
DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor? Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Ama Selahattin DEMİRTAŞ teröre ya da dağdakilere destek vermeseydi daha iyiydi. Türkiye'de Erdoğan yasası geçtiği için
42 yıl aldı. Hak etti mi sizce?
hayır, hayır, kesinlikle.
Hak etmedi. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Selahattin DEMİRTAŞ aklıma gelince
Deyince 42 ceza aldı biliyorsun yerel mahkemede.
ceza aldı. Çok çok hata yaptı ya.
Hak etti mi etmedi mi? DEMİRTAŞ mı?
Evet, çok siyaset konusunda hata yapmayacaktı.
Ne hata yaptı abi? Mesela bir tane örnek.
Ya o toplara girmeyecekti yani. Seni başbakan yaptırmayacağım dedi. O yüzden içeri aldılar.
Demesi gerek, demesi gerek değil mi? Muhalefet diyecek. Diyecek tabii.
Ya onu ya demeyecekti aslında.
Öyle mi?
Ya Tayyip'in üzerine çok kim gittiyse üzerine aldı.
Demese o zaman gitsin AK Parti siyaset yapsın.
Ya Cem Uzan da Tayyip'in üzerine çok gitti. Ne hale geldi yani.
Ama doğru değil işte.
Ya doğru değil ama adam yapıyor ama yapacak bir şey yok ki.
Olur mu? Sen yanlışsa yanlış diyeceksin.
Ya ben de diyorum ya
Emri bil maruf nehyanil münker yapacaksın yani o güçlü diye yesin mi?
<laughs> ya abicim ya, ama işte devlet bu yani. Adam ben devletim diyor.
Devletin gücünü kullanarak eziyor diyorsun.
Ya eziyor tabii canım, yapacak bir şey yok yani.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Ondan bahsetme, onu bahsetme bana. Herkes beni tanıyor.
Yok bir şey geliyor mu aklına?
Herkes beni tanıyor.
Bir şey aklına bir şey geliyor mu? Bir şey gelmiyor diyebilirsin.
Aklıma bir şey gelmiyor.
Tamam. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Sansasyonlar, HDP, terör.
42 yıl hapis cezası aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi diyor. Sizce hak etti mi etmedi mi efendim?
Ben hukukçu değilim ama bir suç işlediğini düşünüyorum. Tabii kaç yıl olacağı, nasıl yatacağı, hangi şartlarda yatacağı hakkında bir bilgim yok. Ama bir suç işlediğini düşünüyorum. Ettiği sözler.
Ama diyorlar ki Anayasa Mahkemesi 4 sefer beraat kararı vermiş ama bırakmıyorlar. Başka bir şey bulup tutuyorlar diyorlar.
Avrupa İnsan Hakları mı?
O da anayasada. Bizim Anayasa Mahkememiz de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de. 4 sefer beraat kararı vermiş.
Peki öyleyse bu karara niye uyulmuyor? Hukukun üstünlüğü...
Başka bir şey buluyor. Türkiye'de hukuk yok diyor. Anayasa Mahkemesi askıya alınmış diyorlar. Kimse dinlemiyor diyor.
Türkiye'de hukuk olmadı doğru bu arada.
Evet.
Ve hukukun üstünlüğü olmadığına göre bu karara uyulmuyorsa bir sıkıntı var demek ki burada.
Eyvallah. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi şu anda
42 yıl ceza aldı yerel mahkemede. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Vallahi fazla izlemediğim için bir şey, biz şeyse yorum yok.
Yorum yok. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor? 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim?
Yani açıkçası ben hak ettiğini düşünmüyorum kendi adıma. Zor bir soru sordunuz biraz. Çok güzel bir liderlik gösterdiğini düşünüyorum. Belli bir süre ülkeye demokrasi havası getirdi, evet. Hatta günümüzde mevcut iktidarı en çok zorlayan siyasi profillerden birisi oldu.
Diyorlar ki seni başkan yaptırmayacağız dedi. O günden sonra diyorlar kafayı
Yani doğru, biraz da işte Selahattin Demirtaş'ın içerisinde bulduğu siyasi ideolojinin onu farklı yerlere yönlendirmesi de kendisini etkiledi. Şimdi dürüst olmak gerekiyor. Sadece
Peki üst mahkeme bu 42 yılı reddeder mi sizce?
yani zannetmiyorum ben, artık geçti ya.
Onlar da o şekilde karar verir.
Evet, artık bir iktidar değişimine başka bir şekilde bir çözüm olacağını düşünmüyorum. Evet.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Yani bence çok şey geliyor da hani bazı şeyler söylenmiyor, bazı şeyler dile getirilmiyor ama hani haklının yanında durmak gerekiyor.
Hak etti mi etmedi 42 yıl efendim?
Bence bazı yanlış söylemleri oldu ama Türkiye gelmiş geçmiş en iyi siyasetçi onun olduğunu düşünüyorum.
Mesela yanlış söylem hangisi?
Yani belli söylemlerinden bazı şeyler kırpılıp böyle kesilip evet o kısımları vererek yanlış lanse ettiler.
O kısımlar verir.
İnsanları asimile etmeye çalıştılar bu tarz hareketlerle.
O zaman hak etmedi.
Bence hak etmedi, evet.
Bir arada çıkmalı.
Yani
Siyasi tutsak diyenler var.
her insanın kendi fikri. Beş parmağın beşi bir değil ama benim fikrimce çıkmalı.
Selahattin DEMİRTAŞ diye birisini duydurma aklına ne geliyor?
Duydum. Aklıma işte geliyor, hapiste şu an. Bununla ilgili çok bir şey söyleyeyim, içeri falan atılacağım.
42 yıl hapis cezası aldı. Sizce bir genç olarak hak ettiğini düşünüyor musunuz? Etti mi etmedi mi? 42 yıl yerel mahkeme verdi. Üst mahkeme devam ediyor.
Abi ben içeri falan atılacağım.
Yorum yok. Eyvallah. Selahattin DEMİRTAŞ diye birisini duydunuz mu efendim?
Duydum hapiste falan.
Ne geliyor aklına şu an DEMİRTAŞ deyince?
Yani hapiste 40 yıl falan hapis aldı galiba. Oradan biliyorum.
Peki kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi diyor. Sizin bir bilginiz var mı? Sizce hak etti mi etmedi mi?
O kadarını bilmiyorum. <laughs> Yorum yok.
Yorum yok.
Evet, bütünleşmek.
DEMİRTAŞ duydun mu Selahattin Demirtaş'ı?
Duydum.
Aklına ne geliyor DEMİRTAŞ deyince?
Abi Demirtaş'la alakalı çok bir bilgim yok.
Yorum yok.
Yok yani.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Türkiye'de tek adam olan adam.
Tek
Adam gibi adam, tek bir o var, başka yok.
42 yıl ceza aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi diyor. Hak etmedi mi?
Hiçbir şey hak etmedi. Bu siyasi bir şeydir yani. Böyle bir şey mi olur ya? Ne yapmış? Nereye bomba koymuş? Şahit ispatlı bir herhangi bir terör eylemi var mı bu adamın?
Haksız yere yatıyor.
Var mı?
Yok, haksız yere yatıyor.
Ha, yoksa o zaman haksız, haksız yere yatıyor.
Haksız yere yatıyor diyorsun. Teşekkür ederim.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklıma ne geliyor? Ya bence o da çok haksızlık görüyor.
Haksıza uğradı.
Evet.
42 yıl ceza aldı abi. Hak etti mi etmedi mi?
Etmedi bence.
Etmedi, çıkmadı.
Doğruları konuşuyor. O yüzden adam şu an cezaevinde.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Türkiye'de özgürlüğün kısıtlandığı anlamına geliyor.
42 yıl ceza aldı. Hak etti mi etmedi mi efendim? Yerel mahkemeden üst mahkeme devam ediyor.
Hayır, etmedi tabii.
Hak etmedi. Hemen çıkmalı.
Hak etmedi. Hemen çıkmalı.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Adam gibi adam.
Adam gibi adam. 42 yıl yerel mahkemeden ceza aldı efendim. Kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi. Sizce hak etti mi etmedi mi bunu?
Bence hak etmedi.
Hemen çıkmalı.
Madem hak ettiydi bu zamana kadar neden yatırıldı? Ha sen bir suç istiyorsun veya ben bir suç istiyorum. Suçum belli. Niye benim cezamı hemen kesmiyorlar? O kadar bekletildi bu insan. Bu zamana kadar. Neden?
Neden? Sizce neden?
İşte ya orasını bilen biliyor.
O zaman siyasi bir tutuklama diyorsun. Teşekkür ederim.
Bilemiyorum. Buyurun.
Saygılar. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Özgürlük geliyor.
Özgürlük. Peki 42 yıl hapis cezası aldı. Kimisi hak etti diyor, kimisi etmedi diyor. Sizce hak etti mi etmedi mi bu 42 yıl?
Etmedi. Evet, hemen çıkmalı.
Teşekkür ederim. Gel kardeşim size soralım.
Özgürlük geliyor abi Selahattin DEMİRTAŞ deyince.
Özgürlük geliyor. Peki 42 yıl hapis cezası aldı. Hak etti mi etmedi mi?
Bence hak etmedi abi. Halkını savunuyor yani.
Hemen çıksın.
Aynen, hemen çıksın, şimdi çıksın.
Tamam, teşekkür ederim.
Bizim elimizde olsa şimdi çıkarırız.
Varsa Kur'an.
Hiçbir şey abi ya.
Peki, teşekkürler. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İkametimiz neresi?
İkametgah Üsküdar.
Üsküdar'a selam. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Vallahi Selahattin DEMİRTAŞ deyince Türkiye aklıma geliyor.
42 yıl yerel mahkemede hapis cezası aldı dedim. Hak etti mi etmedi mi?
Kesinlikle hak etmedi. Ne yapmış ki?
Hemen çıksın.
Hemen çıksın abi, ben gerekirse idam etsinler beni.
Abi nasıl ne yapmış? Seni Cumhurbaşkanı yapmayacağız dedi.
Kimi yapmayacağız? Aa baba vallahi yapmayacak.
Büyük suç değil mi? Büyük suç değil mi o?
Ya tamam, çok büyük suç. <laughs> Ya Selo Can ya.
O sözü dedi işte, ondan sonra kafayı taktılar Selo'ya.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Seni Cumhurbaşkanı yapmayacağız. Seni yapacağız deseydi Selo şimdi dışarıda olurdu.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Selahattin DEMİRTAŞ bu ülkenin bir gerçeği, lider, genel başkan. Kim?
Selo candır, gerisi yalandır.
Yani şimdi bak, şimdi Kılıçdaroğlu ne dedi? Selo'ya selam. Özgür Özel ne dedi? Selo'ya selam. Zamanında Tayyip Erdoğan ne diyordu? Selo'ya selam. Şimdi Tayyip Erdoğan MHP'ye yanaştığı için, orada ortak ilişkileri olduğu için Selo'ya düştü. Yarın bak göreceksin, AK Parti oy kaybettikçe yine Kürtlere yanaşacak. Yine Selo'ya özgürlük diyecek, gel Selo. <laughs>
Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklınıza ne geliyor?
Selahattin DEMİRTAŞ gelince aklıma ben geleceğin lideri geliyor.
Geliyor. 42 yıl hapis cezası aldı. Kimisi oh oldu hak etti diyor. Kimisi de hayata hak etmedi. Siyasi tutsak diyor. Sizce hak etti mi etmedi mi, ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bence hak etmedi. Biz İnsan Hakları Mahkemesi'ni kabul etmiş bir ülkeyiz.
Bir ülkeyiz.
Biz bunu kabul etmişsek İnsan Hakları Mahkemesi'nde eğer suçsuz artı Anayasa Mahkemesi artı orası suçsuz bulunmuşsa bence şu anda dışarıda olması gerek.
Anayasa Mahkemesi. Evet. Acaba niye bırakmadılar?
Ya tamamen siyasi
Devlet memnun etmek için.
Sahiplerle.
Yani oraya dayanıyor. Yani bunun içeride olmasının herkesin üç cümleyle bağlı olduğunu herkes biliyor. <laughs>
Evet. Selahattin DEMİRTAŞ deyince aklına ne geliyor?
Selahattin DEMİRTAŞ deyince işte eylem, provokatörlük, ne bileyim bugün Diyarbakır olaylarını
Senden önce birisi dedi ki nereye bomba koymuş, nereye kurşun sıkmış. DEMİRTAŞ Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve Anayasa Mahkemesi serbest bıraktı. Hükümet siyasi olarak bırakmıyor dedi.
tamam koymamıştır bir yere bomba ama bir şeyleri yönetmiştir. Bugün baktığınız zaman terör örgütünün lideri Abdullah Öcalan da bizzat gidip bomba koymamıştır ama terör örgütünü yönetmiştir. 45 yıldır hala yönetmektedir. Selahattin DEMİRTAŞ da Diyarbakır'daki o olayların başlangıcını yönetmiştir. Halkı sokağa çıkaran, galyana getiren odur. Yani illa gelip ben şimdi birini öldürmem mi lazım, bir cinayet işlemem mi lazım?
Onlar diyor ki Kobani'de IŞİD terör örgütü Kürtleri öldürecekti, esir edecekti. Biz de o zaman peşmergenin gitmesine izin vermiyordu. Demokratik bir eylemle Türkiye yol vermeli diye yaptık. Türkiye Cumhuriyeti güvenlik önlemleri almamışsa diyor bizim suçumuz ne diyor. Ölenlerin 47'si diyor HDP'li.
Ama şimdi Kobani Türk toprağı değil bir defa.
Açıklaması onlar.
Baktığınız zaman.
Ama sonuçta biz öbür Türkiye orada.
Ya oradayız ama yani Türkiye'nin güvenliği için orada, sınırlarımızın güvenliği için orada.
Türk toprağı değilse yani.
Ben baktığım zaman bugün
Yani IŞİD ezmesine göz mü yumalıydı DEMİRTAŞ?
ya
IŞİD ne yaparsa yapsın demesi mi lazımdı?
ama DEMİRTAŞ bu ülkenin şey değil ki, siyasi partinin lideri, bu ülkenin başbakanı.
O zaman bakın Sayın Erdoğan dedi ki Kobani düştü düşecek dedi. IŞİD'lerin de barbarını biliyordu. Kafaları koparıyorlardı, yakıyorlardı. Yani IŞİD oraya gitseydi, peşmerge gitmeseydi, girip Kürt kadınlarına tecavüz etseydi ya da işte Kürtleri esir etseydi iyi mi olurdu? Yani peşmerge gitti, engelledi.
Hayır, istemediğimiz şeyler, istemediğimiz şey. Biz öyle şiddeti hiçbir zaman istemez ki Türk.
Onun için milleti eyleme çağırdı onun için.
Ya çağırdı ama bugün Diyarbakır'da olaylar oldu değil mi? O Yasin Börü olayları oldu.
Evet. Evet.
Çocuklar mesela ne bileyim feci şekilde katledildi. Ya zannetmiyorum. Onlar bugün HDP'ni
O zaman 40 yıl hak etti diyorsun.
hayır etti demiyorum. Etmiş olduğu şeyler vardır ama bugün baktığınız zaman HDP'yi yönetenlerin ne bileyim kardeşim bir günde bir teröristi savunma, bir gün bir eylemciyi savunma. Çıktı ki sen Erdoğan işte şu köprüyü yaptım, bunu iyi yapamadım, ben bunu yıkacağım, daha iyisini yapacağım diye bir şey üret. Sadece siyaset üretiyor veya suçlunun. İşte bugün bakıyorsun diyor ki Osman Kavala. Ya kardeşim bir icraat yönet de ki bugün Güneydoğu'da Kürtlere ne vermiştir HDP? Yani bir göstersin desin ki ben yarın bak bugün
Ne vermediyse diyor her seferinde kayyum atıyorsun seçimde biz yine alıyoruz. Demek ki Kürt halkı sizi istemiyor diyorlar.
hayır alakası yok.
Her kayyumda diyor kayyumu sen atıyorsun diyor.
Ama
Biz yine kazanıyoruz. Demek ki kayyum işe yaramıyor diyor.
Hayır, doğrudur, yaramayabilir. Kayyum atıyor ama bugün terör örgütüyle bağlantıları var.
Dese ki Elazığ'dan sonra seçim yok, daha adil. Yani seçiyorsun diyor ki bir anlamı yok, iptal ediyor. Elazığ'dan sonra seçim yok desin ikinci bir emre kadar.
Hayır, öyle bir şey yok. Demokratik ülkede bugün seçici ama kayyum atası.
Peki mesela bakın Hakkari'ye kayyum atandı.
Evet.
Daha önce mesela desin ki sen yargılanıyorsun, sen aday olamazsın. Niye demiyor?
Ha, katılıyorum ama o seçim kuruluyla ilgili çok tartışmalar oldu. Ben onları izliyorum.
Seçim koyuyorsun, sen şu an yargılanıyorsun. Yarın ceza alırsan alınmaman için, sıkıntı olmaman için sen aday olamazsın.
Evet. Evet.
Daha temiz, hiç yargılanmayan birisini koyun.
O zaman tamam, kabul ediyorum.
Deseydi, izin vermeseydi.
Peki o zaman HDP, örneğin ben yargılanıyorum. Bana desin ki ya yarın bu adamın ya...
HDP'de onu göstermesin diyorsun.
Ha, ben de onu göstermese daha güzel olsa yani ne bileyim.
Doğru. O da doğru. Hiç bulaşmamış birisine.
Hiç olmamış olsa daha güzel bir adayla yönetilse kim ne diyebilir?
Davası olmayan.
Bugün baktığın zaman işte Kürt, alakası yok Kürt diye. Bugün bakıyorum siz de karşımdasınız, siz de Kürt kökenlisiniz.
Nereden biliyorsun?
Konuşmanızdan biliyorum. Benim çok da Kürt arkadaşlarım var. Çok da çalışıyoruz. Hiçbir sorunumuz da olmamıştır.
Biz önce insan olmak istiyoruz efendim.
Olamaz. Ya tabii ki gayemiz o
Yoksa adam kötü olmuş, Türk olmuş, bu önemli değil, iyi olsun.
ama şimdi doğrudur tabii ki. Fakat devlet durup dururken kimseyi ya Kürtsün, o zaman sizi niye gelip götürüp de içeriye tıkmıyor veya beni niye götürmüyor örneğin, ben de Kürt kökenliyimdir yani.
Ben çünkü talepte ana dilde eğitim demiyorum, özgürlük demiyorum. Ben şu an asimile olmuş bir Kürdüm belki de. Onun için demiyorum.
Ama özgürlük yok mu Allah'ını seversen?
Ben şu an istesem, ama şu an bak ben istesem desem ki ana dilde eğitim istiyorum. Millet öyle Kürtçe eğitim desem istemez. Ben şu an bir itiraz etmiyorum bir şeye.
Ya şimdi hayır, hayır öyle bir şey yok.
Bana niye bulaşsın? Ben teslim olmuşum.
Herkes özgürdür.
Ben öyle diyorum. Ben mesela teslim, ben bir itiraz etmiyorum bir şeye.
Anlıyorum da ana dil deyince Türkiye'nin ana dili Türkçe. Bu bir gerçek.
Ya öbürü de diyor ki kardeşim benim ana dilim Kürtçe. Ben Kürtçe de öğrenmek istiyorum.
Konuşuyor ama konuşuyor, kimse bir şey demiyor ki.
Ama dilekçe vermek istiyorum diyor.
Ya o tartışılıyor ama bir de o denensin bakalım ne değişiyor ülkede.
Yani belki serbest bıraksa kimse olmayacak ama yasağa karşı bak Türkçe türküler yasaktı, ne kadar talep vardı, bırakıldı bu kadar. Dilekçe versin işte, ne olacak?
Ya eskiden Kürtçe yasaktı, serbest oldu değil mi?
Şey vardı işte, ilgi vardı, şimdi serbest oldu, bitti, bu kadar da ilgi değilmiş.
Ama o da gelirse ben onun da biteceğini zannetmiyorum yani, ben bilemiyorum.
Bence çok önemli değil, let him go, bırak gitsin.
Tamam konuşsun, ben bir şey demiyorum ki, yanımızda da konuşabilir, adamın ana dili.
Bu kadar.
Şimdi sen bugün bana kalkıp gel İngilizceyi konuş diyemezsin.
Dilekçe de yazsın.
Ben Türk'üm, ana dilim Türkçe, onu konuşmak durumundayım.
Ya kim ne isterse konuşsun, ne olacak?
Ya şu anda bence Türkiye'de özgürlük diye bir sorun yok. Yeterince millet özgür. Daha yani özgürlük deyince millet çırılçıplak mı gezsin yani? Yollarda fuhuş mu yapılsın? Neler görüyoruz sokaklarda yani özgürlük deyince bugün ne bileyim gençlere bir bakıyorum. Oo yani.
Diyorlar ki papazın arkası vardı. Trump dedi ki göndermesen seni mahvederim, gönderdi. Bir gazeteci Güneş vardı Almanya'daki, bunu göndermesen gönderdi. Bunların arkası yok diyor. Arkası olan gidecek, o böyle gitmeyecek mi diyor.
Tayyip Erdoğan bu fakir varken bu gitmeyecek dedi papaz. 24 saate gitti diyor.
Evet.
Demek ki arkası olan gidiyor diyor. Kanun hukuk değil demek.
Yok hukuk ama şimdi baktığınız zaman Tayyip Erdoğan tamam bunu alamazsınız demiştir. Doğrudur. Ama kimse Tayyip Erdoğan'a destek vermedi ki. Bugün dolar bir fırladı. Dediler ki bırak bu adamı, dolar nereye gidiyor? Papazla ne işi var? Ne yapacaktı?
O zaman başta demesin bu varken. Arka kapıda sessiz konuşsun. Bu fakir varken bu gitmeyecek dedi. 24 saate gitti.
Ama işte
Başta dese ki devletimizin menfaati neyi gerektiriyorsa biz onu yaparız.
evet. Evet.
Ben bugün bunu konuşmazdım.
Ya ama doğru. Bugün peki baktığınız zaman Batı'ya Tayyip Erdoğan kadar direnen bir lider gelmiş midir? Ben göremiyorum.
Ben görüyorum.
Rahmetli Özal gelmişti, biraz çalışkandı.
Mustafa Kemal Atatürk, Necmettin Erbakan.
Atatürk'ü biz göremedik. Nereden biliyoruz? Tamam, Erbakan'ı da ben göremedim.
Biliyoruz çünkü niye? Bak bak bak.
Son dönem yönetti.
Bir dakika. Atatürk mandalina portakal vermiş, Nazilli basma fabrikasını yapmış, incir vermiş.
Ya şimdi
Biz şu an kalkıp veriyoruz, alıyoruz. Yanlış. Yanlış burada.
ama Atatürk'ün nasıl yönettiğini bilmiyorum. Söylenti bu şöyle olmuş. Ya Atatürk'ü tartışmam. Yani görmediğim bir lider olduğu için.
Efendim biz okuyoruz, görmemize gerek yok. Biz okuyoruz. O zaman Türk parasının kıymeti, değeri varmış. Yani hatta bırak eski 2009'da 200 lira çıktığı zaman 132 dolar alabiliyor idi.
Evet.
Bugün 6 dolar alıyor. Yani çok eskiye gitmeye gerek yok.
Ya şu son
Demek ki artık yapamıyor efendim, kabul ediniz.
artık yapamayabilir biraz da yani ama
İyisini bulacağız. Fatih Erbakan'a bakacağız, öbürüne bakacağız. İyisini bulursak değiştireceğiz.
ya tabii ki yani zaten
Yani bir canlı doğar, büyür, yaşar, ölür. AK Parti doğdu, yaşadı, büyüdü, ölme zamanı.
tabii ki ona da halk karar verir. En büyük jüri halktır.
Evet.
Halk dedi ki bu yerel seçimlerde CHP.
Tamam.
Oradan bir umut bekledi. Yeni bir seçim olduğu zaman da Allah büyük ama inşallah daha iyisi gelir yani daha iyisi.
Bakalım ne diyecek? Patron halk. Patron halk efendim.
Tabii ki jüri halk.
Siz emekli misiniz?
Evet.
Memnun musunuz mesela aldığınız maaştan?
Hayır değilim. Yani bugün ülke ekonomisine baktığın zaman bugün
Eleştir işte. Sırf seçimi kazanmak için 2,5 milyon kişiyi birden daha önce demişti ki seçimi kaybetsek bile yapmayacağız.
evet.
Baktı ki kazın şey öyle değil, yaptı.
Evet. Evet, seçim yatırımıydı, yaptı.
Ben şu an mesela 10 ay geç girmişim de niye 10 yıl bekliyorum?
Ben de bekledim. Hem 2 yılda ben beklemiştim. Büyük haksızlıklar var.
Yani şimdi bu haksızlık yok mu?
Müthiş haksızlık oldu.
İkidir ben 10 yıl bekliyorum. Günüm tamam 10 yıl yaş bekliyorum. Benim yanımda çalışan 43 yaşında bir gün önce girmişti emekli.
Evet.
Ben geç girmişim 10 ay diye emekli olmuyorum.
Evet.
Yani burada haksızlık var.
Müthiş haksızlık oldu.
Ya onu yapmayacaksın ya ben de kademeli yapacaksın. 10 ay sonra seni yapacağım diyecek.
Ya o zaman da muhalefet EYT EYT diye bastırdı. Yap bunu dedi.
Şimdi muhalefet ayrı bir şey. Doğrusu ayrı bir şey. Hükümet sensin. Yaptığı zaman diyecek ki bundan sonrakileri de ben o kademeli yapacağım diyecek.
Evet. Evet.
Yani onu yaptı. Sırf 10 ay benden erken girmişti. Emekli oldu. Hem 10 bin lira maaş alıyor hem de 6 bin lira prim ödemiyor.
Evet. Evet.
Ben şu an 6 bin lira prim ödüyorum. Niye?
Yani haksızlık değil mi?
O konuda müthiş haksızlık var. Zaten onun yükünü şu anda aşırı derece çekiyor. Yani
Yani bu emekli sistemini baştan almalı. Kim ne kadar prim ödüyorsa o kadar maaş almalı.
aynen ona katılıyorum.
3600 günde 12.000 günde aynı alıyor. Bu yanlış.
Aynı alıyor. Çok yanlış. Doğru söylüyorum.
Baştan bir hükümet diyecek biz hepimiz anlaşalım. Dosyalar alalım önümüze 16 milyonu.
Evet.
Kim ne kadar prim ödemiş? 3600 sen 6000 alacaksın. Sen 12.000 15.000 alacaksın. Primine göre maaş.
Aynen ona katılıyorum ama bugün baktığın zaman ben Tayyip Erdoğan'a oy vermiş bir kişi olarak Erdoğan geldiği günden beri emekliye bakmayan bir liderdir. Hiçbir zaman bakmamıştır.
Ama sen bakıyorsun ona emekli olarak.
Ya şimdi şöyle bakmam. Şimdi baktım bu seçimlerde oy kullanmayacaktım yerel seçimlerde. Karar vermiştim. Dedim kullanmayacağım.
Tamam.
Ama en sonunda yine gittim kullandım.
Yine AK Parti'ye verdin.
AK Parti'ye verdim. Yine ona verdim.
Pişman olur mu olmadı mı verdiğini?
Yok, şu anda beklediğim bir şey yoktu. Şu anda pek fazla bir şey beklemiyordum. Onun için yerel seçimler de benim için fazla önemli değil. Ülkeyi yönetmek önemli. Yerel seçim yoksa bugün işte İmamoğlu da yönetiyor. Bundan önceki de yönetiyordu.
Diyelim belli zaten.
Yani evet, yani onun için fazla fark etmiyor.
Su, temizlik, çöp. Ülke farklı.
Bugün ekonomiyi en iyi yönetecek adamı seçmek lazım.
Abi samimi, samimi bir şekilde Erdoğan'a ne söylemek istersin? Bak emekliye bakmadı dedin.
Bakmadı doğru. Ya bugün ben Cumhurbaşkanımıza
Niye vazgeçmiyorsun? Gerçi bir önce söyledin laf arasında daha iyisini görmedim için dedin ama.
yok, alternatif var mı Allah'ını severseniz?
Abi Allah'ın dışında diyor her şeyin alternatifi var. 124 bin peygamber gelmiş. Nasıl yok?
Ya o tamam, onu şimdi o eski bir şey, onu karıştırmıyor. Ama bugün baktığınız zaman hayır, babalarımız emekliydi, Hayır yok da şimdi eski dönemlere baktığınız zaman emekli kuyruklarda ölüyordu bankalarda.
Yok abi onlar hayatımıza örnek. O zaman Kur'an 1420 diyeceğiz.
Babalarımız o zaman 400 küsür lira maaş alıyordu. Onu bile alamıyordu.
Ama yetiyordu 400 liraya.
Onları
Bugünkü gibi değil, 400 lira rahat, rahat geçinebiliyordu.
vallahi ben aynı düşüncede değilim.
Adam
Babam hep ağlardı yani.
birisi geçen hafta dedi ki ben emekli olduğum zaman 15 sene önce 14 tane çeyrek altın alabiliyordum.
Evet.
Bugün 3 tane almıyor maaşım dedi.
Ya ben emekli olduğumda 2013'te oldum. 840 lira aylık alıyordum.
Kaç çeyrek alıyordun abi?
O çeyrek fiyatını bilmiyorum o zaman.
Bak 2008'e şimdi ona göre söyle.
Yalan yok. Doğrudur ama dedim ya bu yok 13'te oldum.
2008'de mi emekli oldun? 2013'te. Bak 2019'da 79 lira yani.
13. 272 evet 2018'de 272 liradan aldığımı hatırlıyorum.
280'di. Ona göre çarp.
Ama o zaman ikramiye veriyordu, 1000 lirayla mı koyun alıyorduk kurbanlarda. Ama şimdi maalesef alamıyorsunuz.
Ya ekonomi kötü.
Ya şu anda biraz ama iyi bir girişe
Abi yarın genel seçim olsa hangi partiye oy verirsin yine? Yarın olsa mesela genel seçim yarın pazar.
şu anda bir şey diyemiyorum ama Erdoğan olmazsa Fatih Erbakan'ı düşünebilirim. Düşünürüm %99. %99.
Abi teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Rica ederim. Siz de sağ olun.